Denize Doğru. Yazan Orhan Veli. Bir yıl deniz görmesem bir hoş olurum. Hele bir de bahar gelmez mi, buram buram yosun kokuları tütmeye başlar burnumda. Bu kokuyu ilk olarak bir kara şehrinde bir bahar sabahı okula giderken duymuşumdur. Bana daha küçüklük zamanlarımı hatırlatan bu kokuda bir takım somut hayaller de vardır. Bir Boğaziçi köyü, kolumda gene mektep çantam, sisli yahut güneşli bir sabah, bütün bir kışı kıyıda geçirmiş dalyan direkleri. İşte bu koku, oradan o dalyan direklerinin üstündeki yosunlardan gelen kokudur. Ama nasıl fark etmemiştim çocukluğumda o kokuyu? Fark etmemişim de neden sonra bir kara şehrinde duymuşum. Nasıl olmuş bu iş? Bir kara şehrinde bir bahar sabahı okula giderken duyduğum o koku sonra sonra ne çeşitli hayallerle zenginleşti. Denizden uzak kaldıkça neler hatırladım denize ait. Hepsini de sevdim. Hepsini de hasretle hatırladım. Hangisi kötü bu hatıraların? Güneşin sulardan tavana vurup tavanda mekik dokuyan pırıltıları mı? Göz alan bir gün ışığında sıram sıram bir takanın peşine takılıp gırgıra çıkan allı yeşilli alamanalar mı? Dalyan reisi şıra diye bağırdığı zaman şevkle ağlara sarılan tayfalar mı? Bir orkinos vurgunundan sonra kıyıda kan içinde kalmış denizi seyreden çocukların bayramı mı? Gemilerin bembeyaz sabahları seslendiren sis düdükleriyle çan sesleri mi? Kayıkhanelerin içinde uğuldayan dalgalar mı? Deniz üstündeki odalarda lodosun sabahlara kadar dinmeyen uğultusu mu? Bir oltanın iğnesinde çırpınan bir balığın gittikçe beyazlaşarak suyun yüzüne doğru gelişi mi? Karanlık gecelerde ağlarını birbirinin üstüne atmamak için haykırışan kılıççıların sesi mi? Çavalyelerin, çamçakların üzerinde kurumuş balık pulları, feleklerde kurumuş deniz tuzları mı? Sabahın alacakaranlığında ilk vapurların etrafında ölü bir tabiat gibi duran lüferciler mi? Kendini anafora kaptırmış, kıyı kıyı giden saman çöpleri, karpuz kabukları mı? Suyun içinde beyaz beyaz açılıp kapanan, avuç içinde bir anda dağılıveren deniz anaları mı? Saymakla bitmiyor ki.
Buraya da öyle bir kara şehrinden denize en aşağı 2 yıl hasret kaldıktan sonra geldim. Bir taşla iki kuş vuracağım. Hem bir iş bulacak çalışacağım, hem de deniz kenarında olacağım. Gel gelelim, daha ikisi de olmadı. İş yol çavuşluğu işi. Bu yol müteahhidinin yanında katiplik gibi bir şey. Ne yapacağımı da doğru dürüst bilmiyorum ama galiba işçilerin çalışmalarına bakacak, gündeliklerini yahut haftalıklarını dağıtacak, müteahhitin bu bölgedeki hesaplarını tutacağım. Günde 5 lira para verecekler. Ha, fena para değil. Yine işler aksi gitmese. Gitmeye başladı da onun için söylüyorum bunu. Müteahhit benim gelişimden bir gün evvel bilmem nereye gitmiş. Bir hafta sonra dönecekmiş. Gelirse beklesin demiş. Bana bir çadır verdiler. O çadırda yatıp kalkıyorum. Sözde deniz kenarında olacaktık. O da olmadı. Gerçi bulunduğum yer denizi görmüyor değil. Görüyor görmesine ama en aşağı bir 1,5 saatlik bir yerden. Önümüz dümdüz ova. Denizle bir gibi. Ondan sonra da alabildiğine deniz. Denize de pek benzemiyor. Kurşun bir levhaya benziyor. Buraya geleli 3 gün oldu. Ama şöyle bir kıyıya gidip o yosun kokusunu koklayamadım. Şöyle bir eğilip elimi suya değdiremedim. O eski hasret hep içimde. 5 lira için fena para değil dedim. Dedim ya, nedir 5 lira şu zamanda? Şehirde olsam nasıl geçinirim bu parayla? Ev kirasımı veririm, üstümü başımı mı yaparım, karnımı mı doyururum, tramvaya otobüse mi binerim, kitap mecmua falan mı alırım, tiyatroya sinemaya mı giderim, hısım akrabam varsa onlara yardım mı ederim, evli barklıysam çoluğuma çocuğuma mı bakarım? Aklı durur vallahi insanın. Günde 5 lira. Ecirlikten başka bir şey değil. Hoş o ecirliği de hak etmedik ya daha. Ya gelse de müteahhit, ben başkasını buldum kusura bakma, sen dön geldiğin yere deyiverse ne yaparım? Hem ne diye ukalalık ediyorum? Biz bu dünyaya ecir gelmişiz, ecir gideceğiz. Ben de müteahhit olacak değilim ya. Ne hakkım var ben neden 5 lira kazanayım da o 500 lira kazansın demeye? Ben işsizim, o müteahhit. Ben fakir bir aileden gelmişim, o zengin bir aileden. Ama benim okumuşluğum varmış da onun yokmuş. Kimin umrunda? O işini biliyor, ben bilmiyorum. Madem ki biliyor, yaşamak da onun hakkı. Ben köylü cigarası içemem, o isterse viski içer. Ben kahveye gidemem, o bara gider. Ben tramvaya binemem, o otomobile biner, hakkı değil mi?
Denizi hep çadırımın kapısından görüyorum. Mihnete alışmış insan zaman zaman her şeye boş vermesini de biliyor. Bir aralık dedim ki kendi kendime, adam sen de çekiver kuyruğunu. Gelmezse gelmez. İster çalıştırır, ister çalıştırmaz. Yürüyüverdim denize doğru. Yürüyüverdim diyorum ya, dünyanın yolu. Öyle ha deyince yürünmüyor. Yolda çalışan, taş kıran işçilerin çekiç sesleri neden sonra kayboldu. Serildim önüme dümdüz bir ova, git git bitmiyor. Ha vardım ha varacağım diyorum. Bir de bakıyorum deniz hep o uzaklıkta. Etrafta ne insan ne de cin. Koskoca ovada bir başımayım. Bir aralık sağımda solumda acayip otlar, sazlar, kamışlar belirmeye başladı. Bitki denilen şeyin işte böylesini görmemişim o güne kadar. İçime bir korku düştü. Önüme bakıyorum, kimse yok. Ardıma bakıyorum, kimse yok. Ne boş bir dünya. Aklıma birdenbire Beyoğlu Caddesi geldi. Nasıl da tıklım tıklımdır. İnsanlar birbirine çarpa çarpa yürürler. Kimi omuz vurur, kimi birinin ayağına basar, kimi duvar dibinde bir kadını sıkıştırır. Öyle caddelerde acele bir değişim oldu mu ne kadar güç ilerlerim. Ben koşmak isterim, önümdeki adam ya sevgilisiyle konuşmaktadır ya bir dükkanın camekanını seyretmektedir. Yanından sıyrılayım derken istemeye istemeye bir tarafına çarparım. Olmaz mı böyle şey? Olur. Olur. Adam kızar. Dönüp bana kör müsün der. Ben de kızarım. Ne sallanıyorsun alık alık derim. Patladın mı geçersin elbet der. Patladım patlamadım, sen bir kere ona karışamazsın. Daha terbiyeli konuş derim. Ulan dersen bana ne hakla sen diyorsun? Benim kim olduğumu biliyor musun? Ya sen derim, sen de ne hakla bana ulan diyorsun? Ulan da derim, her boku da derim, eşşoğlu eşek. Sanki onun eşek demesiyle eşek olacakmışım gibi büsbütün alevlenirim. Ulan eşşoğlu eşek babandır. Ulan senin sinsileni sülaleni. Bir anda etrafımızı çevirirler. Kalabalığın arasında bir polis peyda olur. Adam bağır bağır bağırmaya başlar. Davacıyım, davacıyım polis efendi. İşte bu kadar şahidim var. Bana bu kadar kişinin içinde... Polis, bırakın gürültüyü de der, merkeze kadar teşrif edin, kozunuzu orada paylaşırsınız. Adam hala bağırmaktadır. Hadi yürü bakalım merkeze, kozumuzu orada paylaşırız. Bizim iş hapı yutar tabii. Düşeriz karakolun yoluna. Yolda kendi kendime düşünürüm. Ne desem karakola gidince? Herhalde önce kim olduğumu sorarlar. İşte o zaman celallenirim. Bilmiyor musunuz benim kim olduğumu? Ben bu memleketin...
Hayır, bu usul iyi bir usul değil. Ya tanımayı verirse polis, öyle ya, okuyup yazması yoksa tanımayabilir. Üstelik öbür adam da mühimce bir adamsa, mesela bilmem ne müdürü olduğunu söyleyiverirse, tabii benden çok onun sözünü dinlerler. Onun için ben beklerim. Önce o adam söylesin kim olduğunu, sonra ben. Büyükçe bir unvanla çıkarsa karşıma ben ondan daha ağır bastığımı hissettirmek için alçaktan alıyormuş gibi bir cevap veririm. Ben derim, müdür falan değilim, ben alelade bir vatandaşım. Politikaya girişmenin tam sırası. Bu memlekette hak sahibi olmak için mutlaka açarım ağzımı, yumarım gözümü. Ayağımın altındaki toprak kunduralarıma yapışmaya başladı. Gittikçe çamur içine giriyorum. Şöyle ileriye doğru baktım, bataklık. Sağa doğru gidersem sazların arasında kurakça bir yol bulurum diye düşündüm. O yana yürüdüm. Büsbütün batağa girdim. Sanki sazların arasından su fışkırıyor. Ama ne olursa olsun mutlaka deniz kıyısına gideceğim. 2 yıl bu dile kolay, gideceğim, denize gideceğim. Ayak bileklerime kadar batağa girdim. Her adım atışımda biraz daha batıyordum. Durdum. Başımın üzerinde kocaman kocaman deniz kuşları belirdi. Beyaz kanatlarını açmışlar, çığlık çığlığa dönüp duruyorlar. Ne vahşi ne korkunç bir manzara. Onların çığlıkları dışında insanın tüylerini diken diken eden bir ölüm sessizliği var. Ölümü düşündüm. Ölümlerin en kötüsü bir bataklıkta çırpına çırpına, ümidin her an biraz daha azaldığını göre göre ölmekmiş gibi duymuştum. O geldi aklıma. Deniz uğruna, denize el sürebilmek uğruna ölüm. İstemiyorum ölmek. Oysa ki bundan evvel kaç defa ölüme razı olmuştum. Razı olmak da değil, intihar etmeyi bile düşünmüştüm. Kimileri derler ki intihar bir irade işidir. Ben buna inanmıyorum. İntihar bir iradesizliktir. Dünyadaki güçlükleri yenebilen, o iradeyi gösterebilen kimse kolay kolay ölüme razı olmaz. Ölüme razı olan, hiçbir şeyle cedelleşemeyen, bu savaşta bütün ümitlerini kaybeden kişidir. O ümitleri kaybetmek için de insanın kendisini dünyaya bağlayacak hiçbir şeyi olmamalı. Ne para, ne pul, ne aşk, ne muhabbet, ne şeref, ne namus.
Ama şimdi ben öyle miyim ya? Hiçbir şeyim olmasa bile günde 5 lira kazanabileceğim. 5 lira az para mı? Bu 5 lirayla pekala karnımı doyurabilir, ısınabilir, giyinebilirim. Dünyanın parasız olan bütün nimetlerinden faydalanabilirim. Gökyüzünün parlaklığı, denizin mavisi, ağaçların yeşili, toprağın sıcaklığı, suların sesi, havada uçan kuşlar, rüzgarın getirdiği çiçek kokuları. Nasıl vazgeçerim bunlardan? Hayır, ölmek istemiyorum. Peki ya deniz? İşte 15 dakikalık yolum kalmış. Deniz kuşları çığlık çığlığa hala dönüp duruyorlar. Vazgeçemeyeceğim denizden. Tekrar etrafıma bakındım. Biraz daha kuru bir yol aradım. Galiba azıcık gayret edip daha sağa gidersem kurak bir yere çıkabileceğim. Yavaş yavaş sulara, çamurlara bata bata o yana doğru ilerledim. Gayret, biraz daha, biraz daha dediğim oldu. Üstünde toz tabakaları bulunan dümdüz kupkuru bir yere geldim. Gelir gelmez de koşmaya başladım. Kıyıya bir an evvel varmalıyım. Sazlarla, kamışlarla örtülü bir tümseyi atladım. Kıyıdayım. Ayaklarımın altında kumla karışık çakıl taşları. Sular ayaklarıma kadar geliyor. Sığ bir sahil. Sahilin 3 metre gerisinde vatoz ölüleri, iri iri şeytan minareleri, içi boşalmış pina kabukları. Ne vahşi bir deniz, hiç böylesini görmemişim. Beyaz kanatlı kuşlar hep çığlık çığlığa başımın üzerinde. İçimde sonsuz bir deniz. Bağırmak istiyorum. Boş ver, boş ver diye haykırmak istiyorum. 5 liraya da boş ver. Hoşgör köftecisi. Size bu yazımda 3 masalı bir balıkçı meyhanesinde gördüğüm bir dünyadan bahsedeceğim. İşiniz düşer, bilmediğiniz bir semtte kalırsınız. Yemek zamanı geçmiş, karnınız acıkmıştır. Bir aşçı dükkanı bulsam da iki lokma bir şey yesem dersiniz. Dolaşırsınız, sağa bakarsınız, sola bakarsınız, yiyecek bir şey göremezsiniz. Dükkanların cam mekanları, musluklar, testereler, ip yumakları, kurşun boyalar, tahlisiye simitleri cinsinden mallarla doludur.
Dünyanın manasız bir dünya olduğuna hükmedeceğiniz gelir. Üzülmeyin. Bu manasız dünyanın hiç ummadığınız bir yerinde, kapısından dört bir yana nefis kebap kokuları yayılan bir kebapçı dükkanıyla karşılaşmanız imkansız değildir. İşte ben de o üç masalı balıkçı meyhanesini öyle bir yerde buldum. Daracık kapısından içeriye girerken aksi bir laf mı söylemişim nedir, ters bir müdahaleyle karşılandım. Bir ses, "Ne kafa tutuyorsun, otursana" dedi. Üstelik bu sesin sahibi bir kadındı. Neye uğradığımı anlayamadım. Oturdum. Ayna mı ne olduğunu kestiremediğim bir müstatilde tablası başında balık satan bir balıkçı görüyordum. Durmadan bağırıyordu. "Liraya buraya! Liraya buraya!" Ağız hareketlerinin sonradan seslendirilmiş filmlerdekilere benzer bir hali vardı. Sanki bu ses o ağızdan çıkmıyordu. İlkin yadırgadığım bu hale sonra o kadar alıştım ki, hani 5-10 dakika susacak olsa adeta rahatsız oluyordum. Muntazam tiktaklarına alıştığınız duvar saatiniz birdenbire duracak olsa nasıl olursunuz? Ona benzer bir şey. Yanımdaki masada üç kadın oturuyordu. Üçü de dükkanla akraba gibiydiler. Beni tam bir Külhan Bey'i edasıyla karşılayan kadın sordu. "Ne içersiniz bayım, bira mı şarap mı?" "Bir şey içmek mi lazım? Şarap olsun öyleyse." Dükkanın havasına eni konu ısındığımı hissettiğim bir anda bu sevimli kadının ismini öğrenmek istedim. "İsmin bana bile lazım değil, sen ne yapacaksın?" dedi. Sonra yanındaki masada oturan kadınlara dönüp anlatmaya başladı. Kardeş geldi kapıya dayandı, çat çatı da var pat patı da. Versek de alıp kaçıracak, vermesek de. Hani ver de kurtul demiş, bizimki de o hesap. Verdik kurtulduk. Neden bahsettiğini anlayamıyordum. Ama hoş bir hikayeye benziyordu. Orada 3-4 saat kaldım. Ben dükkandan oldum ama dükkan benden olmadı. O güzel havanın tam manasıyla içine girebilmek için aynı yere tekrar tekrar gitmek icap etti. Aileden olmaya başladığımı ancak Mualla ablayla Fosforlu şarkısını söyledikten, dükkan sahibi Ethem abiyle dertleştikten sonra anladım. Hatta o bile yetmedi. Dışarıda durmadan liraya buraya diye bağıran balıkçının sesi, tahta masalar, dar peykeler, çarpık iskemlelerle de akraba oldum.
Takacı, motorcu, mavnacı arkadaşlarımın dertlerini öğrendim. Rizeli Musa Kaptan'ın, Ömer'in, Papo'nun hikayelerini dinledim. O şarkılarda, o seslerde, o hikayelerde büyük bir dünya vardı. O daracık dükkana giderken kendimi seyahate, hem de büyük bir seyahate çıkan bir adam sanıyordum. Gemici, motorcu, takacı dostlarımla Giresun'dan fındık yüklüyor, Kefken açıklarında denize tutuluyor, Köstence'de Nikobar'dan çıkıp Türk arabacının arabasına biniyor, Novorossiysk limanında balalayka dinliyor, Casablanca'ya gidecek bir petrol gemisine tütün satıyordum. Bu üç masalı balıkçı meyhanesinde gördüğüm dünya gerçekten ne güzeldi. Çalışan insanlar, namuslu insanlar, kardeş insanlar. Güzel bir dünyada yaşamak istiyorsanız, siz de öyle bir meyhane bulunuz. Baharın ettikleri. Bir yazı yazmak istiyordum. Kağıdı kalemi aldım, Taraça'ya çıktım. Taraça dediğim oturduğum otelin en üst katında. Hava da domuzuna güzel. Ilık bir mart güneşi, iliklerine kadar ısınıyor insan. Böyle havalar kış sonlarında çok kişileri mesut eder. Saadet nedir? Herkes saadeti tanımış mıdır bu dünyada? Bu meseleler üzerinde uzun uzun konuşmak mümkün. Kim bilir belki o zaman ben de bu söylediğim sözden vazgeçerim. Ama zaman zaman ben de kendimi mesut sansam ne çıkar? Büyük saadetlerden hiçbir vakit nasibim olmayacağına göre bunlarla avunayım bari. Oturdum, ne yazayım diye düşünmeye başladım. Acaba hikaye mi yazsam? Hikayede konunun pek o kadar mühim olmadığını söyleyenler de çıktı. Ama ne olursa olsun bir vaka lazım. O vakanın bir başı bir sonu olması lazım. Üstelik vaka da alışılmış, bıkılmış vakalardan olmamalı. Küçük bir burjuvanın hayatını anlatan, uzun zaaflarını, onun adiliklerini dünyanın en büyük kahramanlıkları, en asil heyecanları gibi gösteren hikayelerden illallah dedik artık. Bütün ıstıraplar aşktan doğuyor. Oysaki öte yandan milyonların, milyarların ıstırabı var. Ama ne yazık ki biz o insanları tanımıyoruz. Girmişiz küçük burjuvanın içine, yuvarlanıp gidiyoruz. Başka cemiyetlerin, başka sınıfların adamı olduğumuzu bile bile.
Bizim dertlerimiz içinde yaşadığımız adamların dertlerine benzemiyor. Ne parada gözümüz var, ne pulda. Geçenlerde bir kadın, benim için şiir diyordu, beyaz bir otomobildir. Biz en küçük menfaatlerini bile korumaktan aciz zavallılar, nasıl onlarla bir oluruz? Biz tanımadığımız o büyük sınıfın, o fakir sınıfın adamıyız. Ama tanımadığımız için de onlardan, onların hayatından bahsedemeyiz. Üstelik tehlikeli bir iş o. İnsana sol diyorlar, komünist diyorlar. İyisi mi? Bir yazar hep suya sabuna dokunmayan yazılar yazmalı. Ben de öyle yapacağım. Gökyüzü mavi, masmaviydi. Güneş gittikçe ısıtıyordu. Bir makale mi yazsam acaba diye düşündüm. Son zamanlarda zihnimi kurcalayan bir mesele var. Realizm meselesi. Realizmi artık 19. yüzyıldaki gibi anlamamalı. Oturduğum taraça önümdeki apartmanların arka taraflarına bakıyordu. O apartmanların da taraçaları var. Gözüm karşı taraçaya ilişti. Bir kadın bir masanın başına oturmuş, başını önüne eğmiş, bir kolunu masaya dayamış bir şey yapıyordu. Herhalde pirinç ayıklıyordu. Kendisi de hizmetçi olmalı dedim. Evet evet, hizmetçi olmalı. Kılığı kıyafeti de hizmetçiye benziyor. Aman sakın bunu hizmetçileri kötülemek için söyledim sanmayın. İş kıyafeti demek istiyorum, hepsi o kadar. Yoksa o burjuva hizmetçilerinin ne kadar kibar olduğunu bilirim. Çoğu zaman efendilerine, hanımlarına taş çıkarırlar. Kalktım, dolaşmaya başladım. Bir aralık taraçanın ta kenarına kadar geldim. Aşağıdaki bahçede duvar üzerinde 5 tane kedi bir başka kedinin etrafına dizilmişler. Homurdanıp duruyorlar. Kuyrukları da durmadan oynuyor. Ortadaki dişi olacak, ötekiler erkek. Kediler baharı insanlardan evvel duyuyor demek. O sırada iki çocuk peyda oldu. Sırtlarında küfe vardı. Üzerlerindeki esvaplar saçak saçaktı. Bahçeye nereden girmişler? Mal sahibi bahçe kapısına giden yola kömür döktürmüş. Girip çıkanların iskarpinleri çamur olmasın diye herhalde. Oradan kömür toplamaya gelmiş olacaklar. Bilmiyor bu çocuklar dünyanın nizamını. Bir yanda bir sürü insan soğuktan kırılır durur, öte yanda 3-5 kişi kunduralarının kirlenmemesi için kömürü yerlere döker. Böyledir bu iş, değişmez. Dünyanın her tarafında böyle.
Karşı taraçadaki kadının ne kedilerden haberi vardı ne de küfeci çocuklardan. O durmadan pirinç ayıklıyordu. Belki de uzuvlarının o ılık bahar güneşi altında hazdan gevşediğini, vücudunun bazı kısımlarının tatlı tatlı terlediğini duyuyordu. Neler düşünüyordu kim bilir. Bir aralık kalktı, pirinci masanın üstüne bıraktı, içeriye gitti. Gençti de, entarisine sığmayan azgın bir vücudu vardı. Baharı o da duyuyordu muhakkak. Vallahi korkunç şey bu bahar. Bir yazı yazmak lazım. Gelelim realizm bahsine. Realizmi artık başka türlü anlamalı. Bir eser içine dünyanın en çirkin realitelerini doldurmakla realist olmaz. Sefaletleri, ıstırapları, sınıf tezatlarını en keskin hatlarıyla canlandırmak isteyen çok kere mübalağaya düşer. Dünyayı hep kara gözlükle görmek, pertavsızı sadece pisliklerin üzerine dolaştırmak bence romantizmin ta kendisidir. 20. yüzyıl adamınınsa romantik olmaya hakkı artık yok. Cemiyete faydalı olabilmek, insanları söylediklerimize inandırmakla mümkün. Realist yazarla romantik yazarı konu bakımından da ayıramayız. Çünkü yeryüzünde realist olay yahut romantik olay diye bir şey yoktur. Bir yazarın edebi hüviyetini sadece işçiliği tayin eder. Karşıdaki kadın taraçaya tekrar çıktı. Elinde bir tas vardı. Geldi, pirinci tasın içine boşalttı. Sonra da elini tasa sokup karıştırmaya başladı. Galiba yıkıyordu. Aşağıdaki kedilerle küfeci çocuklardan hala haberi yoktu. Küfeci çocuklar için biraz evvel bunlar dünyanın nizamını bilmiyorlar dedim. Yanlış. Onlar dünyanın nizamını çok iyi biliyorlar. Nedir dünyanın nizamı? Ağan söylemiş ya, zenginler olmasaydı demiş, fakirlerin hali daha kötü olurdu. Doğru, bu çocuklar bunu ta doğuştan biliyorlar. Fakirlerin daima zenginlere borçlu olduğunu biliyorlar. Bunların aklından fakirler olmasaydı zenginlerin hali ne olurdu diye bir düşünce geçmiş midir acaba? Ne münasebet. Taraçanın kenarına tekrar geldim. Tekrar aşağı baktım. Kediler azalmıştı. Bir tanesi ağzıyla dişi kedinin ensesini yakalamıştı, bırakmıyordu. Öte yanda çocuklar hala kömür toplamakla meşguldüler. Birdenbire evin içinden kara bir köpek çıktı. Çocuklara doğru havlamaya başladı. Kömürleri almasınlar diye değil. Çünkü köpek ayaklarının çamur olup olmayacağını düşünmez. O sadece çocukların kılığına, kıyafetine bağırıyordu. Kibarların köpekleri böyledir. Kılıksız insanlardan hoşlanmazlar. Tıpkı sahipleri gibi.
Çocuklar ilkin ürktüler ama pek de aldırış etmediler. Ben merakla bakıyordum. Ne olacak, kaçacaklar mı diye. O sırada karşı taraçadaki kadın elinde pirinç tası olduğu halde taraçanın kenarına kadar geldi. Bir elini pirinçler dökülmesin diye tasın kenarına getirip tasın içindeki suyu bahçeye boca etti. 6. kattan dökülen su bahçeye tam çocuklarla köpeğin arasına bir şimşek gürültüsü çıkararak düştü. Ne çocuklar, ne köpek, ne de kediler hiçbiri böyle bir şey beklemiyorlardı. Ne olduğunu anlayamadan çil yavrusu gibi dağıldılar. Böyle bir vaka gerçekten olabilirdi değil mi? Öyle ya, olur olur. Niçin olmasın? Olmadı halbuki. Hepsini kendim uydurdum.